Otizm, doğuştan gelişen, genetik altyapıya dayanan karmaşık nörobiyolojik tabanlı bir gelişim bozukluğudur. Başkalarıyla etkileşimde bulunmayı engelleyerek bireyin kendi iç dünyasıyla baş başa kalmasına yol açar. Genellikle 3 yaşından önce ortaya çıkar. Otizmin kapısını açmak için ilk önemli adım erken teşhistir. Erken teşhis, otizmli çocuğun gerekli eğitim ve tedavileri alarak hayata katılması için ilk önemli adımdır. Hekiminize çocuğunuzda fark ettiğiniz sorunları ve neden otizmden kuşkulandığınızı anlatabilirsiniz. Hekiminiz, çocuğunuzun rutin gelişim takibini yaparken sizin otizmle ilgili kuşkularınıza da ışık tutacaktır.